Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün Abdülkadir Geylani Hazretlerinin makamındayız, kabrindeyiz. Burada bulunan külliye hem cami, hem medrese, hem kütüphane ve bir de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kabri var. Ben kendim daha önce ziyaret etmiştim. Şimdi de beraberce inşallah ziyaret edelim. Sizler de kabrini görmüş olun. Rabbim bu büyük zatların, başta Abdülkadir Geylani Hazretleri olmak üzere, bunların maneviyatından, feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Burada Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin nesebi bulunmakta. Kendisi Seyyid Abdülkadir Geylani ve burada da aynı şekilde Kadiri tarikatının buradaki silsilesi bulunmakta. Bismillahirrahmanirrahim.
أهلا وسهلا حياتي خوش حياتي الأستاذ ياسر.
Ahlan ve sahlan. Esselamu aleyküm ya Abdülkadir Geylani seyyidina ve inna inşallah bikum lahikun ve esallahu lena ve lekum afiye fid dünya vel ahire. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabi meşayihina ve ila ervahi emvatina ve emvatil müslimin. Bir cümle geçmişlerimizin, ölmüşlerimizin, özellikle Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhu için Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah.
إن شاء الله. هذا من يلا جاء هذا البطل ناخذ العمر محمود أخوي العوافي ان شاء الله، العوافي ان شاء الله، العوافي العوافي. محفوظ ان شاء الله، عليك.
أحسن إن شاء الله. حتى نكتبوا حتى
Allah kabul et inşallah.